Eve kadar dayanabilecek misin?
Anlamadım.
Yani esniyorsun ya ondan sordum.
Dayanırım ben, önüne bak sen.
İstersen uyu. Ben seni eve kadar çıkartırım.
Çocuk gibi.
Hı. Olmaz mı?
Gerçekten önüne bakar mısın lütfen?
İrfan!
Aa!
Hop aslanım benim be.
Cemal abi ne haber?
İyilik senden ne haber?
İyi.
Hani okullar başlayınca bırakıyordun sen kağıdı?
Abi sadece hafta sonları çıkıyorum yeminle.
Aferin sana. Aslanım benim.
Tanımadığın çocuk var mı senin?
Yok. Kendine dikkat et tamam mı? Evdekilere selam söyle.
Tamam.
Aslanım benim, aslanım. Dur şunları da ben koyayım. Gel. Hadi al bakalım. Çok tatlı değil mi ya?
Cemal?
İrfan! İrfan! İyi misin aslanım? Bak bakayım bana.
Bir yerine bir şey oldu mu? Bakayım bir dur.
Yok abi iyiyim ben.
Lan gerizekalı! Niye kenar yoldan gitmiyorsun?
Ne diyorsun lan sen?
Tamam Cemal.
Yürü!
Cemal tamam.
Ne bakıyorsun lan? Yürü! Yürü!
Tamam polis hadi dağılın hadi.
Oğlum yürü!
Tamam gel gel.
Yürü ne bakıyorsun hadi. Cemal tamam hadi.
Bak bakayım bana. Gel. Gel. Bir yerin ağrıyor mu, iyi misin? Bir hastaneye mi götürsek?
Götürelim.
Boş ver abi hastaneyi. Bende bir şey yok. Arabam kırılmış.
Ya sana bir şey olsaydı?
Oğlum arabayı takma kafana, hallederiz arabayı.
Sahi mi?
Sahi tabii ya. Hadi sen geç benim arabaya. Tutsana şunu. Yüklen hadi götürelim.
Yüklenme.
Evet hadi tut ucunu.